Müsait misiniz?
Ha, işler birikmişti. Onlara bakıyordum.
Telefonları açmadığınız için biraz gecikti ama geçmiş olsun.
Sağ ol. Bir iki gün öyle kendimle kalmak istedim de o yüzden.
Didem Hanım nasıl?
İyi. Başka bir şeyden bahsetsek olur mu?
Tabii.
Sen nasılsın?
İyiyim, gayet iyiyim. Affedersiniz.
Önemli değil.
Başka bir şey?
Reddetmene gerek yoktu, açabilirdin. Israr ettiğine göre önemli galiba.
Önemli zaten.
Özel diyorsun yani.
Herkes gibi benim de bir özel hayatım var Murat Bey.
Şimdilik bir şey yok. Çıkabilirsin. Rahat rahat telefonla konuş.
Teşekkür ederim. Söyle canım arkadaşım.
Oo, sesindeki yayılmalara bakacak olursak mükemmel zamanlama değil mi?
Kızım var ya, sen aradığında tam Murat'ın odasındaydım. Geç döndüm, kusura bakma. Seni dinliyorum, evet. Bugün mü? Buluşalım diyorsun.
Murat geldi değil mi? Yanında mı şu anda?
Şimdi çok fazla müsait değilim. Buluşunca daha rahat konuşuruz canım.
Ha, canım deyip karşı tarafı kıdırtmalar falan. Güzel, iyi gidiyorsun arkadaşım, çok iyi. Yalnız hayat fazla gevşeme. Hiç inandırıcı olmuyor o zaman.
Tabii tabii, onu biliyorum. Şimdi benim işe dönmem lazım. Öpüyorum, görüşürüz.
Oldun sen, oldun. Aferin.
Pardon. Tamamlamayacak mısınız?
Neyi?
E, son imzanız yarım kaldı.
Ha.